Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Dialog Result sisteminden bahsedeceğim. Dialog Result sistemi bizim message box'larımızdan dönen bilgiyi işlememize yarayan bir sistem. Yani bu ne demek? Diyelim ki bir message box'ımız olduğunu varsayın ve bize evet veya hayır soruyor. Kullanıcı evet'e bastığında işlemi yapabiliriz ve hayır'a bastığında da hiçbir işlem yapmayabiliriz. İşte tam olarak Dialog Result bu işlemi yapmamızı sağlıyor. Ve ayrıca bu videomuzda gördüğünüz gibi şurada iki tane P N G'miz var. Ee, bu gördüğünüz iki P N G'yi kullanacağız bu videoda butonumuz için. Ee, siz de bu e, iki P N G'yi açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz ve videoyu benimle birlikte takip edebilirsiniz. Hemen gelin bir tane proje oluşturalım şu şekilde. Geliyorum buraya. Windows Forms App var gördüğünüz gibi. Ve buna Dialog Result System diyorum ve oluşturuyorum projemi. Biraz bekleyeceğiz oluşmasını. Şöyle biraz bekleyelim. Şimdi ilk başta butonumuzu dizayn etmekle başlayacağız. O yüzden e, resources file'ımızı gelin ekleyelim. Şöyle new item resources diyorum. Ve gördüğünüz gibi resources e, yazabilirim. Şöyle OK diyorum. Ve buraya geliyorum. Image'larımı ekleyeceğim. Add existing file, dialog results. Şöyle ikisini de ekledim. Süper. Şimdi gelin e, formumuzu biraz dizayn edelim. Biraz küçülteceğim öncelikle. <clears throat> Şöyle geleceğim, picture box alacağım. Ve picture box'ın içine bu e, gördüğünüz e, iki tane image'ımızı koyacağız. yüz altmışa elli yapacağız arkadaşlar boyutunu bu e, picture box'ımızın ve geleceğim. Choose image kısmından center image'ı seçelim başta ve button regular olan e, P N G'mi seçelim. Şimdi gelin bir başlatalım, nasıl gözüküyor bakın. Gördüğünüz gibi biraz beyazlık var, o yüzden formun rengini de beyaz yapacağım. Şöyle bir dakika. Şöyle white yaptığımda aynısı olacak. Şimdi arkadaşlar, bizim niye iki tane P N G'miz var? Ben bunun üstüne geldiğimde koyu renkli olan butonumuz olan button regular'ın, e, button hover'ın pardon yanmasını istiyorum ve butondan elimi çektiğimde de button regular'ın e, olmasını istiyorum. O yüzden bu işlem için ne yapmamız lazım? Şimdi arkadaşlar, bu renk değiştirir. E, change color button diyeceğim. Ve geleceğim buna leave ve enter e, eventlerini açacağım. Mouse enter ve şöyle e, mouse leave. Süper. Gelin bir projeyi de rebuild edelim. Rebuild ediyorum ve okey oldu. Şimdi arkadaşlar, change color button mouse enter. Mouse enter olduğunda benim yapmak istediğim şu. Buton e, change color button nokta image eşittir resources nokta button hover arkadaşlar. Ve mouse leave olduğunda da istediğim şu. Button regular. Hadi gelin bunu bir test edelim. Şöyle geldim.
Bakın, renk gördüğünüz gibi koyulaşıyor. Şimdi bunun buton olduğunu biraz daha iyi gösterebilmek için ben bir de bunun geleceğim cursor'ını hand yapacağım. Hemen yapalım. Şöyle. Hmm. Evet. Cursor şöyle hand yaptım. Süper. Şimdi arkadaşlar, renk değiştir butona tıkladığımda da şöyle bir tane panel alacağım. Panelimi geldim koydum. Şu şekilde biraz yukarıya alalım. Süper. Panel rengini de geleceğim. Başta şöyle gri yapalım. Renk değiştire tıkladığımda arkadaşlar, bize yes veya no sorusu soracak bir message box yapacağız ve yes seçildiğinde rengini değiştireceğiz. No seçildiğinde aynı renge bırakacağız. Hadi gelin e, tıklayalım. Renk değiştir butonuna ve click eventini oluşturalım. Şimdi ben e, yes tıkladığımızda şunu yapmak istiyorum. Random bir renk yapsın panel için. O zaman random, r random eşittir new random. Şöyle iki tane daha oluşturacağım. Green ve blue renklerimiz için şöyle R G B. Süper. Şimdi yapacağımız işlem şu burada. Dialog result, dialog result, message box nokta show. Şöyle rengi değiştirmek istiyor musunuz? Bilgilendirme B'yi büyük yapalım. Message box buttons nokta yes no arkadaşlar. Ve message box ikonlarımızı da verelim. Information. Şimdi arkadaşlar, dialog result'ı geleceğim. Böyle koyacağım. Bu sayede message box'tan geri dönen bilgi dialog result'ta tutulacak. Ve şunu yapacağız. Eğer ki dialog result eşittir dialog result nokta yes ise burada yapacağımız işlem şu. Panel birin back color'ını eşittir color from R G B random nokta next sıfır iki yüz elli beş b e, g random nokta next sıfır iki yüz elli beş ve b random nokta next sıfır ile iki yüz elli beş diyeceğim. E, zaten e, no'yu seçtiğinde hiçbir şey olmasını istemediğim için herhangi bir şey yapmayacağım. Hadi gelin e, bir de şöyle formumuzu center screen yapalım. Ve ben formun yerinin değiştirilmesini de istemiyorum. Form border style fixed single yapıyorum ve geliyorum, programı başlatıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, geldim renk değiştire tıkladım. Rengi değiştirmek istiyor muyum? Yes. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Bir daha geliyorum. Yes. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz yapalım. Harika. Ve no tıklarsam da gördüğünüz gibi aynı kalacak. Arkadaşlar, Dialog Result özelliği genel olarak böyle kullanıyordu ve bu videoda ayrıttan da bir buton dizayn ettik. Ee, bu videoya ilişkin herhangi bir sorunuz varsa bana yorumlar kısmından bildirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.